Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kimya sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzla başlıyoruz birlikte. Elementlerin tamamı da doğada bileşik halde bulunur. Doğruların doğru, yanlışların yanlış olması ile ilgili bir sorudan bahsediyoruz. Hangisinde hata yapılmıştır diye soruluyor. Elementlerin tamamı doğada bileşik halde bulunur. Yanlış, bazıları element halde bulunabilir. Bunu doğru göstermişler. Aynı molekülden oluşan madde kesinlikle bileşiktir. Aynı moleküllerden oluşmuş H iki gibi, O iki gibi maddeler kesinlikle bileşiktir. Saf maddelerin belirli koşullarda yoğunluğu sabittir. Evet, koşullar düzgünse yoğunluk sabit ve ayırt edici bir özelliktir arkadaşlar. Bileşiklerin tamamının en küçük yapı taşı moleküldür. Bazen element de olabilir arkadaşlar bu. O yüzden burada bir yanlışlık yapılmış. Elementler sembolle, bileşikler formüllerle gösterilir. Bu da doğru. Diğer sorumuza geçelim. Element atomları ile ilgili X ve Z'nin nötron sayıları aynıdır. Çıkartma yaptığımızda N artı bir buluyoruz burada. Diğer tarafta ise N artı iki buluyoruz. Şurada bir yerde, buyurun şurada yapalım. İsterseniz şuraya çekelim şunu. Şöyle ortaya alalım. Burada da bir N artı ikimiz var. Şurada ise N artı birimiz var. Nötron sayılarını yazdım belirtirim. Nötron sayıları aynıdır X ve Z'nin, doğru. X ve Y aynı elementin izotoplarıdır. İzotopun P'sinden hatırlamanızı bekliyorum. Proton sayısı aynı. Nötron sayısı farklı arkadaşlar. Bu durumda olması gerektiği gibi görüyoruz. Kendilerinin proton sayıları aynı şurada altta neler. Nötron sayıları da farklı X ve Y'nin. Z'nin nötron sayısı ile proton sayısı aynıdır. Çıkarma yaptığımızda Z'de iki N artı ikiden N artı biri çıkardığımızda N artı bir kalmıştı. N artı bir nötronumuz, N artı bir de protonumuz var. Bu da doğru. Y ve Z'nin kütle numaraları aynıdır. Evet, iki N artı ikiyi görüyorum. Doğru olduğunu görüyoruz. Zaten burada da belirtilmiş. Bir başka soruya geçelim hep birlikte. on numaralı sorudayız. Kalemimize geçelim. Şimdi burada şöyle bir sorunumuz var. Ee, sadece X ve Y elementlerinden oluşan iki bileşiğin formülü aşağıda verilmiştir. Buna göre eşit kütlede Y ile birleşen birinci bileşikteki ve X'in ikinci bileşikteki X'e kütlece oranı altı bölü beş olduğuna göre beş X beş Y M bileşiğindeki M değeri kaçtır? Şimdi biz Y'leri eşit yapmak için buraya M, buraya ise sekiz yazmak zorundayız. M kere dört görüyorum burada. Şurada da sekiz kere beş görüyorum. X'lerin oranını. Şurada dört M var. Şurada ise kırk var. Bu oran şuna da eşit aynı zamanda altı bölü beş. İsterseniz bunlara altı K bölü beş K dersek beş K eşittir kırk olduğuna göre K eşittir sekiz mi gençler? altı kere sekiz kırk sekiz. kırk sekizi dörde böldüğümüzde dört M eşittir kırk sekizdi çünkü M eşittir on iki değerini bulmuş oluyoruz gençler bu durumda. Diğer sorumuza devam edelim. on bir numaralı soruyla. Şöyle gelmeli. Temel haldeki nötr X ve Y elementlerinden oluşan bir bileşiğin katman elektron dağılımı şekildeki gibidir.
Ee, X atomu gördüğünüz gibi bir iki ortak kullandığı elektronları şuralar. Şuralarda. Birer tanesi onlara ait. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane elektronu var kendi son katmanında. Bunların da birer elektronu var son katmanlarında. Bunlar ortaklaşmayla oluşmuş görüntüler. Bakalım neler olacak. Hangisi yanlıştır diye soruluyor bana. X atomu oktetini, Y atomu ise dubletini tamamlamıştır. Katılıyorum. Y'ler ikiye, X'ler ise son katmanını sekize tamamlamıştır bu durumda. X molekülün tarafı kalıcı kısmi negatif yüklüdür. Evet, kendisi altı A'dadır ve altı A'daki bir şey bir A'daki bir şeyden, son katmanlarından anladık bunu, daha elektronegatiftir. Ortaklaşa kullanılan ve ortaklaşmaya katılmayan değerli elektron sayıları eşittir. Ortaklaşa kullanılan dört tane yukarıdaki şekilden hatırlıyorsunuz. Şurada tekrar göstermek istiyorum. Şöyle bakalım birlikte. Ortak kullanılanlar iki. Bunlar kullanılmayanlar. Şunlar da ortak kullanılanlar arkadaşlar. Bu şekilde de şeyi anlamış oluyoruz. Sayıların eşit olduğunu anlamış oluyoruz. Bu şıkkın kanıtlaması da böyle diyebiliriz. Şöyle devam edelim. Molekülün X tarafı kalıcı kısmı negatiftir. Ortaklaşa kullanılan kullanılmayanlar işte molekül içi bağlar polar kovalent olup molekül polardır. Katılıyorum. İkiz değilseler X, Y gibi polardı. Molekül Lewis yapısındaki şu noktaları göstermediği için üstteki iki taneyi yanlış gösterim oluyor arkadaşlar. Bu durumda da cevap Edirne oluyor. Yani birlikte diğer sorumuza geçebiliriz. Şurada on birinci soruya gidelim. on ikinci soruya gidelim hatta. Şekil biraz büyük. Bu şekilde bilyemiz, cam bilyemiz aşağı doğru gidiyor. X sıvısında ve Y sıvısında. Şöyle öncelikle bir sorunun genel durumuna bakalım. Sonra konuşalım birlikte. Özdeş cam kaplarda yirmi beş derece saf X ve Y sıvıları vardır. Cam kapların A noktasından aynı anda özdeş cam bilyeler bırakılıyor. Bir süre sonra yukarıdaki şekilde elde ediliyor. Buna göre cam bilyelerin aynı anda deney tüpünün diye dibine gelebilmesi için aynı anda gelmesini istediğimizde durum şuna benziyor. X ve Y sıvılarının sıcaklığı aynı miktarda arttırılmalı. Bakalım. yirmi beş derecedeyken birisi oldukça hızlı gidebiliyorken şurada, diğerisi daha yavaş gidiyor. Bu durumda da e, bunun ısıtılması gerekiyor. Aynı anda ısıtılırsa olmaz arkadaşlar. Aynı miktarda arttırma olmaz. Y'nin ısısının daha çok arttırılması lazım. Hangileri ayrı ayrı yapılabilir diyor. Ben biri eledim. X sıvısının sıcaklığı sabitken Y sıvısının sıcaklığını yeterince arttırmak mantıklı. Bu daha sıcak olduğunda viskozite daha da düşüyor, akışkanlık daha da artıyor fikrinden doğan bir durum. Y sıvısının sıcaklığını sabitken X sıvısının azaltmak da mantıklı. Onu soğutursak belki de o da viskozitesi artacağı için, akışkanlığı düşeceği için topun gitmesine izin vermeyecektir. Bu yüzden de cevap Denizli olacaktır arkadaşlar. Şekil biraz büyüktü. Bir iki seferde gösterdim. Devam edelim diğer soruyla.
Aşağıdaki karışımlardan hangisinin karşısında verilen yöntem bileşenlerine ayrılmaz? Bakalım. Etil alkol su ayrımsal damıtmayla ayrılacaktır. Benzer çözeltiler, sıvı sıvı çözeltiler ayrımsal damıtmayla ayrılır. Zeytinyağı su ayırma ünitesi arkadaşlar heterojen bir karışım olduğu için homojen karışımlar ayırma ünitesiyle, ayrım, ayrımsal damıtmayla, heterojen karışımlar ayırma ünitesiyle. Demir bakır alaşımı mıknatısla ayrılmaz. Alaşımlar blok halindedir. Yani mıknatısla sadece demirleri çekemezsiniz. Eritmeniz gerekir. Kum, odun talaşı yüzdürebilirsiniz. Odun talaşı yüzecektir. Şekerli suda kristallendirmeyle suyu buharlaştırdığınızda dipte katılar kalacaktır. Ayırma yapmış olacaksınızdır. Cevap Ceyhan arkadaşlar. Şöyle bir asit baz sorumuz var. Birlikte yorumlayalım. Oda koşullarında sıfır virgül iki mol N A O H ile sıfır virgül iki mol H iki S O dört içeren çözeltilerin tamamen karıştırılıyor. Buna göre oluşan çözelti ile ilgili bir kere sıfır virgül iki kere bir tane O H var. sıfır virgül iki mol O H var elimizde. Ama H'ların sayısı daha büyük. sıfır virgül iki kere ikiden sıfır virgül dört mol O H, H'ımız var. H'lar daha kalabalık olduğu için bu çözeltinin asitik olması lazım. yediden küçük olması lazım pH'ın karışımdan sonra. Sadece H, S O dört ve Na vardır. Hayır, O H'ları da bulabilirsiniz. Burada eksiklik var. Az da olsa O H bulunacaktır. Yanlış. Hiçbir zaman sadece H'tan ya da sadece O H'tan oluşmuş çözeltimiz olmayacaktır. Asidik bazik çözeltilerde. sıfır virgül bir mol Na iki S O dört tuzu içerir. Evet, Na'lardan iki tane ve S O dörtlerden bir tane gerekir. Çünkü S O dördün yükü eksi ikidir arkadaşlar. Na'nın da yükü artı birdir. Bu tuzu göreceğiz ve oluşacaktır. Denklemde denkleştirince burası da doğru. Yanlış aranıyor. O yüzden Bursa dememizi bekliyorlar. Evet arkadaşlar, bugünkü kimya sorularımız bu kadardı. Umarım anlaşılmıştır. Bizi takip etmeye, izlemeye devam edin diyorum. İyi günler diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.